Herkese merhaba. Hayırlı günler, kanalımıza hoş geldiniz. Güne böyle kış kabağıyla başlamak istiyorum. Şu an karşınızda kocaman bir kış kabağı görüyorsunuz. Ee, evimize geçtik biliyorsunuz. Köyden böyle kış kabağı getirdim kocaman. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl olacak ama aşamalarını hepsini size göstereceğim. Şimdi bunu büyük olduğu için eşim önce bir güzel yıkayacak. Biz bunu kurulayacağız. Ve daha sonra gerekli aşamaları hep beraber göreceğiz. Evet, ağır olduğu için şu an temkinliyiz. Çünkü bayağı bir büyük. Şu an eşim yavaş yavaş çevire çevire yıkayacak ki evye çöker möker şimdi. Gerçi o ağırlığa göre yapıyorlar ama yine de biz tedbirli olalım. Böyle yavaş yavaş yıkanacak. Evet, eşim diğer tarafını da çevirdi. Yıkadık, kuruladık. Şimdi eşim kesmeye çalışıyor. Çünkü bayağı da bir sert ya, dikkatli de olması lazım. Eli kesebilir yani hemen. Evet, böyle bakın. Şimdi tekrar yine ortadan ikiye bölecek. Evet. Öbürünü de aynen öyle yap. Öbür parçayı da var ya. Çünkü sonra bunları dilimleyeceğiz ki. Şimdi ben köyde <laughs> yetiştiğim için biliyorum, eşime tarif ediyorum. O hiç böyle şeyler yapmamış. Şimdi bunları aynen elma dilimleri gibi. Evet, şimdi dilimleri ayırıyoruz. Şunu tekrardan ortadan ikiye böldük. Şimdi tekrar eşim size göstersin. Evet, şimdi onların içinde temizleyeceğiz tabii ki. Çünkü öyle tek parçayla çok zor oldu. Dediğim gibi çok sert. Olur ki sizler de pazarlardan alırsanız size böyle fikir olur. Köyde yaşayanlar zaten bilir. Ama kabağı sevip de hani pazarda alan kişilere bence çok güzel bir video olur diye düşünüyorum. Yardımcı bir video. Biz çok seviyoruz bunun böreğini, cacığını, hangi tarafıyla cacık olduğunu, hangisini. Aa, birazcık şey olmuş. Darbe almış. Darbe alan, alan yer hemen bozulma yapıyor. Normalde bu bir yıl bile dayanır ama orası darbe almış artık, köyde nereye çarpmışsa. Evet.
Şimdi içini nasıl temizlediğimizi de gösterelim. Evet, o çekirdek kısmını böyle alıyoruz. Evet, içi öyle o şekil. Çok içine girmeden de sadece çekirdek kısmını zaten belli oluyor bembeyaz kabağa göre. Evet, hepsini böyle bu şekil yapacağız. Bunları şimdi böyle bu dilimlediğimiz kısmı bunları börek için hazırlayacağım. Şunu da e, cacık için. Bunu ama hem kabuğunu soyacağız hem içini temizleyeceğiz. Hani cacığınki sadece şu içten olur. Şimdi e, börek için hani isteyen böyle kabuğunu da e, soyuyor. Hani ablamgil mesela kabuğunu soyuyor. Ama biz kabukla seviyoruz böyle kıtır kıtır dişe gelmesini. O yüzden kabukla. Heh, şimdi dur eşim gösterecek. Şimdi de kabuk soyulmasını <laughs> gösterelim. Evet. Öyle hani birazcık sert zor oluyor ama. Evet böyle. Şimdi içini de evet. Biz bunları hepsini bu şekilde yapacağız. Sonra rendeye geçeceğiz. Biz şimdi rendesine geçtik. Bu da yine güç isteyen bir işlem olduğu için vallahi eşime yaptırıyorum. Çünkü zor. Tabii bu arada küçük bir kaza da <laughs> oldu. Eşim vallahi parmağını kesti. Çünkü şöyle kabak var ya, gerçekten çok sert. Ben çok korktum yani yapamadım vallahi, eşim parmağını kesti. Bakın şöyle işte rendeleyeceğiz. Bu şekil poşetleyip buzluğa atacağım. Evet, şöyle şu gördükleriniz hepsi rendelenecek. <laughs> Bugün eşim bayağı bir yorulacak ki ya evde. Ama dediğim gibi gerçekten çok zor bir işlem olduğu için mecbur o yapacak. Biz böyle devam edelim. Ben de hemen çekirdeklerini ayırdım, ayıkladım böyle. Tertemiz sudan geçirdim, yıkadım. Süzülsün. Bunları da e, kavururuz. Böyle tuzlarım kavururum. Çayın yanında yeriz. Yani bir kabakta inanın neler neler çıkacak, aşamalarını göstereceğim inşallah. Hep beraber göreceğiz.
Hepsini rendeledik. Bir miktarını şöyle poşetledim. Kendi e, böreğimize göre şöyle poşetledim. Bunlar böreklik olacak. Bakın böyle bayağı da çıktı. Evet, çok yorulduk vallahi. Şöyle hemen elimle şey yapacağım çünkü kaşıkla e, zor olur. Böyle dediğim gibi böreğimize göre poşetleyeceğim. Buzluğa koyacağım. Tabii hemen böyle değil, biraz düzenlemem lazım.
Baba. Baba. Geldi.
Tamam oğlum, gidebilirsin. <laughs> Eymen de bu arada uyandı çok şükür ama biz rende işini bitirdik. En tehlikelisini. Evet, yoksa Eymen diyor ki ben de gireyim, ben de gireyim. Bunun rendesi biraz tehlikeli. Kabuklar sert olduğu için elimizi kesebiliyoruz. Hepsini bu şekilde poşetleyeceğim işte. Bu arada da makarna yapıyorum. Acıktık. Bir de dedim Eymen uyanmadan, o da uyanınca acıkmıştır. Hemen en pratiğinden tabii ki makarna ocakta pişiyor. Şimdi böyle düzeltiyorum ki dolapta çok da yer kaplamasın. Evet, böyle havası da çıktı. Çiğ çiğ koydum. Hani dolapta biraz daha şey oluyor ya, eziliyor ya. Çıkarınca zaten eğer bir gün şey, zaten biraz ayırdım. Bunu yarın kendimize kahvaltılık için ayırdım. Yarın yaptığımda inşallah size gösteririm nasıl yaptığımı. Buzluktakini de inşallah başka zaman çıkardığımda yine nasıl yaptığımı size gösteririm. Kış kabağının börek yapılışı. Hepsini böyle poşetleyip hazırladım. Şimdi bu şekil buzluğuma atacağım. Evet. Çekirdekler de süzülüyor. Makarnam haşlandı. Üzerine soğuk su ekledim. Birazdan sosunu falan yapar. Yeriz. Buzluğa da böyle bu şekil yan yana yerleştirdim. Evet, bunlar da portakal ve limon. İnşallah Adıyaman sıcak olduğu için oruçta bol bol portakal, limon suyu yaparız. Böyle bu şekil. Oh, mis gibi reyhanlı makarnamız da hazır. Reyhanlı yaptım. Hem de ev yapımı reyhanlı. Mis gibi koktu. Tane tane de oldu. Biz çok acıktık. Hemen yemeğe geçelim. Kabağın kalan kısmını da yemekten sonra devam edeceğiz. Çünkü Eymen acıktığını söylüyor. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi cacık için olanına geçtik. Küp küp doğranıyor. Bunların kabuğunu soymuştuk.
Bu da yine böyle birazcık haşlarım. Böyle poşetleyip dolaba koyarım. Bunlar da oruçta çok güzel olur. Böyle cacık buz gibi. Onu da inşallah yaptığım zaman. Öbür tarafa geçip çekemiyorum. Ee, karanlık oluyor. Eşim de sol elle yaptığı için. Evet, gerçi yine de görünüyor da. Heh, evet. <laughs> Güzel fikir oldu. Bakın böyle işte küp küp. Şu e, dilimleri hepsini böyle bu şekil yapacağız. Artık son aşamadayız kabağın. Evet.
Aşçılar gibi yapmaya çalışıyor ama
Yani herkesin işi. Herkes kendi işinde usta. Böyle bu şekilde hepsine devam edelim. Doğrama işi tamamlandı. Bakın ne kadar güzel oldu. <laughs> Ama hemen bu şekilde dolaba koymayacağım tabii ki. Birazcık böyle çok hafif haşlayacağım. Böyle birazcık hafif yumuşayacak şekilde haşlayacağım. O şekilde dolaba koyacağım. Kabaklarımı şimdi böyle büyük bir tencereye koydum. Aynen pirinç gibi böyle üzerine çok hafif su geçecek şekilde su ekledim. Şimdi biraz böyle suyunu çekene kadar haşlayacağım. Hani birazcık böyle yumuşasın. Ee, soğuduktan sonra da poşetleyip buzluğuma atacağım.
Bakalım.
Şimdi de kabaklar böyle pişerken, haşlanırken çekirdekleri halledelim. Çayın yanına güzel olur. Şöyle bir miktar tuzlayacağım, tuzlan. Evet, böyle karıştıralım. Zaten e, yıkadığım için biraz nemliler. Artık kavrulana kadar ocakta kavuracağım. Böyle bir tuz iyice birbirini bulsun. Ocağa aldım tavamı. Tabii böyle e, kontrollü bir şekilde bakmam lazım ki yanmasınlar. Arada böyle karıştıracağım. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde takip edeceğim kabak çekirdeklerini de. Görüyorsunuz değil mi? Bir kabakta neler neler çıktı. Ee, bir kış kabağından böyle kavrulmuş çekirdek.
Ve içiyle de cacık olacak. Kabuğuyla tekrar ve ayrıyeten yine içiyle de rendeledim. Ve börek olacak. Hani e, tatlısını sevmiyorum. Tatlısını sevmiş olsam tatlısı da olurdu. O bal kabağıyla oluyor ama e, hani sonuçta o da hani kış kabağı olduğu için yani böyle birkaç şey, e, birkaç çeşit oluyor. Kabaklar kaynamaya başladı. Çekirdekler de kavrulmaya başladı. Oh. <laughs> Bugün mutfakta çok iş oluyor, söyleyeyim size. Vallahi bakın. Tabii bir yandan başka bir şey daha göstereceğim size. Neler yapıyoruz, neler. Bugün herhalde canımız çok şey istiyor. Evde olunca. Bakın Eymen de pasta istedi.
Pas.
Bir yandan böyle hemen böyle bir kek yapıyorum.
Bye bye.
<laughs> Bakalım artık günü nasıl kapatacaksak.
Bye bye. Hoşçakalın. Bye bye.
Tamam oğlum.
Bye bye.
Kabaklar pişti. Böyle yeterli, çok da ezilmesin. Buzluğa da girecek ya. Şimdi ben bunları kevgire koyup süzeceğim. Çekirdekler de böyle kavruldu. Çıtır çıtır oldular. Hemen çayımızı koyduk. Ve tabii ki bakın <laughs> kekimiz de pişiyor. Evet, hemen süzdüm, kevgire koydum. Şöyle bir kenara alacağım. İyice soğuduktan sonra öyle poşetleyeceğim. Çünkü e, dolaba girince eğer sıcak olursa hem dolap için iyi olmaz hem de kabağın tadı bozulabilir. Evet. Bayağı bir yoğun oldu ama inşallah lezzetine de doyum olmayacak. Kekimiz de pişti. Gülüt keki yaptım. Şimdi hemen keselim. Sivas'ın meşhur gülüt kekini yaptım hemen. Çünkü ilk yaptığımda biz çok beğenmiştik. Tekrardan yaptık. Böyle çayımız da demleniyor. Ben özellikle şu kenarları çok seviyorum. Böyle kıtır kıtır oluyor. Siz de benim gibi misiniz? Ha, bu arada çekirdekler de hazır. <laughs> Servisini yaptım. Hemen diğer tarafını da kesiyorum. Evet. Kekimizin de kesimi hazır. Şimdi servis yapalım. Eymen sabretmiyor. Anne bana kare pasta. Anne bana kare pasta.
Bakın nasıl da güzel pişti. Oysa ki fırın tepsisinde yaptım. Şöyle kenarları <laughs> kendime ayırdım. Böyle çıtır çıtır güzel oluyor. Özellikle o yüzden biraz fazla pişirdim. Böyle şu kenarları kıtır kıtır olunca çok seviyorum. Şöyle e, tırnağımın kirli olduğunu zannetmeyin. E, kabağın renginden böyle oldu. E, zaten bundan fazla da asla uzatmıyorum. E, kabaktan dolayı böyle ellemedim.
Bak kayı kayı kayı.
Yoksa asla böyle de tahammülüm yoktur. Oğlum bir saniye.
Ama bak kayı sütü.
Şimdi çay da demlendi mi? Tabii Eymen'e hemen e, veriyorum.
Çocuklar
Eymen sabretmiyor.
sevmiyor.
Biz de çayı bekleyeceğiz.
Kay.
Hadi bize afiyet olsun. Umarım siz de yaparsınız. Ee, biz bu tarifi çok seviyoruz. Bu Sivas'ın gülüt kekini var ya.
Bye bye.
E, çok hoşumuza gidiyor. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim.
Bye bye.
Ve kabaklarım soğudu artık. Şimdi yatmadan bunları da poşetleyip buzluğuma koyacağım. Artık videomu sonlandırayım. Çünkü bayağı bekledik. Hani bunlar bayağı sıcaktı. Şimdi şöyle poşetlerimi de hazırladım. Yemeğimize göre poşetleyeceğim. Böyle düzeltiyorum ki dolapta çok yer kaplamasın. Yemeğimize göre beş poşet çıktı. Öyle. İnşallah bir gün bunun cacığını yapınca da yine çekerim nasıl yapıldığı. Şimdi bugün yapsam hani çok uzun bir video olurdu. Çünkü bunun hem böreği var hem cacığı var. Onun da ayrı ayrı inşallah bir gün videosunu çekerim. Umarım e, severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Şimdi bu şekil ben bunları buzluğa yerleştireceğim. Hoşça kalın.